Aa, yine bir Brookhaven günü. Yine bir Brookhaven çekiyoruz. Şu Probanda'yı telefonla bir arayayım bakayım. Neler yapıyor, ne yapıyor bir sorayım bakayım. Arayalım bakalım bir. Telefonda görmüyor, duymuyor ki. Hiç telefonda duymuyor. Alo Panda, ne yapıyorsun?
Dostum kapıdayım dostum.
Kapıda mısın? Aha, kapıda mı? Selamun aleyküm, hoş geldin. Panda, ben de dışarı çıkacaktım he.
Dostum ayıp ediyorsun.
Gel gel içeri. Panda, bu asker kıyafeti veren ne?
Dostum gelemiyorum ki.
Ama ben kapıyı açıyorum, sen kapının üstüne doğru geliyorsun. Hoş geldin, gel bakalım, anlat bakalım ne yaptın böyle? Bu kıyafet ne peki Panda?
Dostum ben asker oldum dostum. Artık asker eğitimine başladım.
Asker eğitimine mi başladın? Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Dostum şimdi sana yeni öğrendiğim hareketleri göstereceğim. Bak bu bir.
Aha. Çok fena bir hareket öğrenmişsin Panda. Bunu ne kadar sürede öğrendin?
Dostum dalga mı geçiyorsun? Bak şimdi ne öğrendim bak dostum.
Ne öğrendin?
Dostum bu sürüm hareketi.
Vay. Komando oldun. Oo.
Dostum nasıl?
Vay. On numarasın he. Panda sakin ol Panda.
Dostum seni kurtaracağım dostum.
Bana bu zombiler her zaman geliyor, geri geldiler. Panda askerse oldu, askerliğini göster. Arkadaşlar evi gene zombiler bastı. Her gün geliyorlar böyle Panda.
Dostum seni bunlardan kurtaracağım dostum. Asker pro Panda iş başında.
Asker pro Panda, hadi bakalım. Panda her yere geliyorlar Panda. Sonra bir de hayalet geliyor.
Dostum kovaladım onları.
Kötü zombiler gel böyle, asker var yanımda. Panda kameradan bakıyorum.
Dostum hayalet burada bir yerde olabilir.
Panda burada.
Dostum bu nasıl ev ya dostum? Benim askerliğim burada biter dostum.
Panda tuvalete falan da ışınlanıyor. Bir zombi geliyor, bir asker geliyor. Bunlardan nasıl kurtulacağım?
Bekle geliyorum.
Nereye gittin? Aman Allah'ım, tank da geldi. Vay vay vay.
Dostum nerede olduklarını söyle, yakalayayım onları.
Uf of of. Arkadaşlar Panda tankı da geldi. İşte asker, işte asker. Işığı söndürdüm yanlışlıkla. O ateş ediyor, evi ateş ediyorum Panda, ev gitti.
Dostum çıksınlar şimdi, gelsinler dostum.
Sakin ol. Panda sakin ol Panda. Aman Allah'ım.
Dostum kaçtılar mı?
Kaçtı kaçtı. Ne zombi ne hayalet kaldı. Evimi yıktım Panda. Ha, evimi yıktım Panda. Evimi yıktım Panda. Arkadaşlar oyuna yepyeni bir güncelleme geldi ve bu güncellemede artık oyunda tanklar var. Askeri anlamda oyunun yapımcısı bir güncelleme yaptı. Bakın.
Dostum karakola gidiyoruz dostum.
Arkadaşlar yeni güncellemeler Brookhaven'a gelmeye devam ediyor. Bu da onlardan birisi. Oldukça güzel bir güncelleme. Şimdi Provanda ile birlikte karakola gidiyoruz. Tank oraya çekeceğiz. Park ediyorum. Durdum burada.
Dostum ne diyor bu?
Allah aranan Heron Papi mi? Bu ben değilim.
Dostum buraya gel dostum.
Allah Heron Papi'nin burada ne işi var? <laughs> Abi Heron Papi ne alaka? Arkadaşlar kaç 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 kaç. Polis helikopterini nasıl bir taklattırdıysam.
Dostum buraya gel dostum.
Panda ben bir şey yapmadım panda.
Dostum helikoptere bindin dostum, gördüm dostum.
Helikoptere bindim de süremiyorum ki. Allah helikopterden atlıyorum gider helikoptere. Allah helikopter havuza düştü.
Dostum bir de polis helikopterini bozdun. Sana şimdi göstereceğim.
Anne. Otelde konaklıyordum, buraya da gelmiştim. Kaç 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 kaç. Ben hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Çöp kutusunun içine gir.
Tüm memurların dikkatine. Tüm memurların dikkatine burada görmedim.
Ah, kurtuldum galiba arkadaşlar. Koş koş koş. Arkadaşlar haber geldi. Sanırım şehirdeki bir tane suçlu adam gitmiş oraya benim ismimi yazmış. Kendisi kaçıyormuş. Hero Papi'nin peşine hepsini, bütün polisleri göndermiş. Yani yanıltma yapmış. Bana benzeyen bir kişiymiş. Ben de uçağa bindim gidiyorum arkadaşlar. Brookhaven şehrini terk ediyorum. Seviyordum bu şehri. Brookhaven seni özleyeceğim Brookhaven.
İşte buldum seni dostum. Dostum kaçamazsın dostum.
Panda.
Dostum sana bir şey söyleyeceğim, dur.
Acil durum. Acil durum. Bu uçak çakılır panda. Allah'ım geliyor.
Dostum bir şey söyleyeceğim, dur diyorum dostum.
Bana ben bir şey yapmadım panda. Anne. Bir de paraşütle atlamadım kalmıştı. Başıma gelenler. Başıma gelenler. Nereyse. Acaba bana ne diyecekti arkadaşlar? Oraya kim Hero Papi yazdı? Panda onu bul ya. Aradan geçen zaman sonrasında artık açlıktan ölüyorum arkadaşlar. Zor durumdayım. Hala daha bulamadılar kim yaptı. Yemek verin bana abi, Doritos istiyorum. Doritos özledim seni Doritos, dondurma. Nam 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 pizza, acıktım. Sokaklarda yatıyorum. Kıyafetim yok, yiyeceğim yok. Şunlardan alayım. <laughs> Azıcık da kola içeyim.
Dostum yakaladım seni dostum.
Daha kola içiyordum panda.
Dostum sana söyleyeceklerim var dostum. Sen suçlu değilsin.
Ne? Suçlu değil miyim?
Dostum bir karışıklık olmuş dostum.
Hadi canım.
Dostum koş karakola git.
Ben suçsuz olduğumu sana söylemiştim zaten.
Dostum asıl suçluyu yakaladık dostum. Sana benzeyen biri, adam senin ismini yazmış.
Sana söylemiştim suçsuzum diye. Şu geldi halime bak, tipime bak ya.
Dostum adamı bulduk dostum.
Peki adam nerede panda? Kim yazmış benim ismimi oraya? Kim beni mağdur etmiş bakayım? Nerede o? Nerede o? İşte bu. Tipi de bana benziyor.
Dostum işte yakaladım seni. Sen nasıl papiyi böyle yaparsın?
Yakalandı. Asıl suçlu yakalandı arkadaşlar. Götür götür panda, götür götür götür. Zindanın içine koy. Bak bak, tipi de bana benziyor he. Saç baş. Saçım da yok böyle ama. Tipi gözde gözlük takmış.
Dostum sana benziyor ha abi dostum.
Gir bakayım içeri. Senin yüzünden mağdur oldum be. Mağdur oldum mağdur. Oo, yat bakalım şimdi içeride. Oh be. Sonunda yeni eve de taşındım.
Dostum evin de güzel olmuş.
Gel gel yeni eve dolaşalım. Bak arkadaşlar, şu an yeni evi gösteriyorum size. Yeni bir hayata başladım şimdi gene. Böyle bir giriş alanımız falan var. Böyle güzel bir mutfağı var. Gel oturalım panda. Sıcak hava zaten. Havuzda yüzelim olmazsa. Havalar da ısındı.
Dostum herkes tatildeymiş dostum.
Evet, bizi tatilde izleyenler var panda. Köyden izleyenler var. Köye gidenler var. Tatile gitmeyenler de var. Evinde olanlar da var. Ama hava bayağı sıcak yani. Herkes sıcaktan bunalmış.
Dostum yatağımız da 10 numara.
10 numara 5 yıldız. Ranzada yatıyoruz arkadaşlar. Şekil. Gel gel havuza doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar buralarda gizli yerler falan var mı? Yok galiba. Brookhaven'ı çok seviyorsunuz. Biz de Brookhaven'da yeni gelen güncellemeleri sizlere göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ellerimizi de yıkayalım. Ama askeri güncelleme vardı. Çok fazla büyük bir güncelleme yoktu. Yine de sevdiğiniz için çekelim dedik. Minik de bir hikaye yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi yeni oyunlar geliyor ve yeni oyunları çekeceğiz arkadaşlar. Bu arada Mad City'de çok fazla seviliyor. Mad City'de bir bölüm yapacağız. Artık Mad City'nin çekme zamanı geldi. Mad City'de de yeni bir güncelleme yok ama nostaljik bir bölüm olacak.
Dostum yeni büyük güncelleme ne zaman gelir?
Bilmiyorum ne zaman gelir artık. Çok yakında gelecek diye duydum arkadaşlar. Evet, şortlarımıza giydik. Havuzda yüzüyoruz, takılıyoruz. Tatilimiz başlamıştır. Brookhaven'da tatil yapma challenge. Şöyle bir serinleyelim biraz da arkadaşlar. Mad City'de gelecek yani arkadaşlar, merak etmeyin. Onun da güncelleme gelmese de bir bölüm daha çekeceğim. Bu arada gizli bölüm yok galiba ya. Kapı açıyoruz ve garajdan dışarı çıkıyoruz. Garajdan dışarı çıkar çıkmaz böyle bir alana çıkıyormuşuz. Bakın burada da havuzumuz var böyle minik. Gel burada yüzelim.
Dostum millet havuzda yüzer, biz nerede yüzüyoruz?
Biz böyle çılgın bir ikiliyiz. Biz burada yüzeriz arkadaşlar. Oh, serinledim. <laughs> Evin yanındaki havuzda yüzdüm. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Brookhaven serisi için video beğenmeyi unutmayın. Çok güzel güncelleme gelirse gene çekeriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.